Asgard bir zamanlar gururla yükselen ihtişamlı saraylarının harabeleriyle şimdi ölümün ve karanlığın hüküm sürdüğü bir yıkıntıya dönüşmüştür. Gökler kararmış, yıldızlar kaybolmuş, yer altından gelen uğultular duyulmaktadır. Thor Mjolnir'i elinde tutarak kalbinde büyük bir hüzün ve öfke ile meydanda durmaktadır. Karşısında Asgard'ın düşmanı Hela, ölümün ve yok oluşun tanrıçası onu yok etmek için hazırdır. Thor kükremesini andıran bir sesle bağırarak Mjolnir'ini havaya fırlatır. Mjolnir yıldırımlar saçarak hızla Hela'ya doğru ilerler. Ancak Hela bir adım geriye çekilerek ellerinden karanlık enerjisini salıverir. Mjolnir'i durdurur ve gökyüzünü sarmaya başlayan ölüm ışıkları arasında bir patlama oluşturur. Thor hızla geri çekilir ve yüksek sesle bağırır. Asgard'ı korumak için ne gerekiyorsa yapacağım. Hela, karanlıkta gülerek yerden yükselir. Gözlerinde ölümün karanlık ateşi yanmaktadır. Senin bu mücadeleye daha fazla dayanacak gücün yok Thor, der. Vücudundaki karanlık enerjiler Asgard'ın taşlarına dokunduğunda hemen onları parçalar. Bir elini havaya kaldırarak ölüm yayı gibi şekillenen enerji okları yaratır ve hızla Thor'a fırlatır. Thor çevik hareketlerle okları savuşturur. Mjolnir'i hızlıca yönlendirerek karşı saldırıya geçer. Fakat Hela, Mjolnir'in havada dönerken parmaklarını şıklatır ve Mjolnir'i etkisiz hale getirir. Mjolnir bir an için donmuş gibi havada kalır. Thor şaşkın bir şekilde bakarken Hela ona doğru adım atar ve sinsi bir şekilde bu defa asla kaçamayacaksın diye fısıldar. Savaş tavan yapar. Savaş her geçen an daha da şiddetlenir. Thor, Mjolnir'i geri çağırır ve hızla Hela'ya saldırır. Ancak Hela, ölümün karanlık güçleriyle Thor'u geri itmek için ellerini açar. Thor bir duvara çarpar ve yere düşer. Hela, Mjolnir'i tutan Thor'u yere düşürerek ellerinden korkunç ölüm enerjileri salarak onu zor durumda bırakır. Thor yere düştükten sonra hızla doğrulup ayağa kalkar. Yüzünde kan ve toprak izleri vardır ama kararlılığı hiç bozulmaz. Mjolnir'i yüksek sesle havaya çağırarak Hela'nın ölüm oklarına karşı bir fırtına yaratır. Yıldırımlar ve enerji patlamaları birbirine karışırken Hela son bir hamleyle Thor'a doğru büyük bir ölüm dalgası gönderir. Ancak Thor, Mjolnir'i son bir hamleyle Hela'nın ölüm dalgasına çarptırır ve büyük bir patlama gerçekleşir.
Thor, son gücünü toplayarak Mjolnir'i son kez savurur. Bir an için zaman durur gibi olur. Hela, Mjolnir'in yüksek hızla üzerine gelmesiyle geri savrulur. Thor, ona doğru yürürken son bir darbe için Mjolnir'i havaya kaldırır. Fakat Hela, son bir çaba ile "Bu kadar kolay değil" diye bağırır. Ancak güçsüzleşmeye başlamıştır. Thor, Mjolnir'i son bir darbeyle Hela'ya indirir. Hela, yere düşerken son bir öfkeyle Thor'a bakar ve "Beni yenmek imkansız" diye fısıldar. Thor Mjolnir'i tekrar kaldırarak Hela'yı kesin olarak yeneceğini bilir. Thor Mjolnir'i Hela'ya doğru indirir ve ölüm tanrıçası yok olur. Thor savaşı kazanmış ancak Asgard'ı kurtarma bedelini çok ağır ödemiştir. Şehir harabe haldedir ve gökyüzü yeniden kararmaktadır. Thor bir süre durur, içsel bir boşluk içinde düşünür, sonra Mjolnir'i yeniden elinde tutarak gökyüzüne bakar. Şehir ve halkı için savaşmaya devam edecektir. Ancak içindeki hüzünle bir soru kafasında yankılanır. Bir tanrı gerçekten yalnız mıdır?